Tırnaklar kırılabiliyor.
Çevir.
He, şu tırnaklar.
Şöyle.
He. Şu tırnaklar kırılabiliyor. Bu tırnakları çıkartırken, tamam mı? Dikkatli olun.
Yavaş edin.
Kırılırsa benim gibi klipslersiniz. Çünkü arkadan vida tuttuğu zaman burada klips bunu tutuyor. Sıkıntı yok. Bunu böyle çıkartıyoruz. İçi şu şekilde. Onur arkadaşımızdan aldığımız parçalar şu gördüğünüz parçalar. Şöyle gel hocam. Gel. Ben şöyle bir şey yapayım. Şu parçaları yani şöyle söyleyeyim.
Birer tane ikişer ikişer tak.
Yani şu parça dediğin şey şu parçanın biri. Şurası.
Evet.
Öbürkü de buraya takılıyor. Şimdi bunları çıkarmak, bu arkadaki damper takoz. Bu takozları çıkartın buradan. Herhangi bir şey yok. Korkmayın yani. Buraya kadar geldikten sonra burada bir sıkıntı yok. Al işte bunlar.
Asıl bunların takılması.
Ve benimkilerin şimdi ben size şey yapayım.
Bitik olanlar.
Şöyle şey göstereyim.
Aynı şey.
Al. Şu
Evet. Bitmiş.
bitmiş.
Aynen.
Herhangi bir işe yaramaz. Şu sizin tutma gereken stop yapan yer burası.
Burası.
Bunları şimdi takıyoruz. Takması da basit.
Yağla. Gresi onun için mi göndermiş?
Gresi mi?
Ya içinde gres var.
Gresi şey yaptıktan sonra yağlarız.
İşte takarken diyor şey pistonları.
Şimdi şöyle. Bunu al buraya koy. Bir tane daha al.
Öbürünü de koy.
Bir tane daha al.
Dışarıda ikisi
Onur arkadaşımız da maşallah vallahi var ya.
güzel göndermiş.
Vallahi. Allamış pullamış. Biz böyle şeye alışık değiliz Onur.
Değiliz.
<laughs> Biz böyle sağlam.
Kapatıyorum.
Kapat kapat kapat. Arkadaşlar bunu sökerken şu tırnaklara dikkat edin. Bu tırnakları kırmayın. Yani şöyle de çıkarabilirsiniz. Yani şöyle şöyle hafiften ha, yavaşça.
Yavaşça.
Şimdi böyle yaptıktan sonra zaten bununla şey yapmayın. Bununla açmayın. Bunu hafiften yaptın. Geldin. Şununla, tamam mı? Şöyle açmaya çalış. Ama dikkat edin.
Kırıldı mı şeyle yapın.
He. Aynen, kırıldı mı şeyi yok. Hani geri dönüşü yok.